Mutfağın en eğlenceli hali Kenwood Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekek. Bugün mutfağımda o kadar değerli, o kadar kıymetli ve sizin ekranlardan tanıdığınız, çok sevdiğiniz bir konuk var aramızda. Ama o konuk tabii ben daha adını söylemeden gördüğünüz gibi hemen işleme başladı bile. Muharrem Türksever efendim. Hoş geldin Muharremciğim.
Hoş bulduk.
Muharrem ne yapıyorsun?
Burada olmak benim için... Eldiven takıyorum.
Neden?
Çiğ köfte yoğuracağız.
Çiğ köfte mi yiyorsun?
Böyle takılmıyor. Önce şişiriyorlar.
Hayır, hiç böyle takıldığını ben hiç görmedim yani.
Açılsın diye. Aa, gerçekten mi?
Vallahi görmedim. Vallahi görmedim yani ben.
Benim yaptığım yanlış bir şey mi yani?
Bence yanlış bir şey.
O zaman ben yeni bir akım geliştirdim. Bundan sonra arkadaşlar eldivenler önce şişiriliyor, sonra...
<laughs> Sonra da takılıyor diyorsun.
<laughs> Aynen. Ne bileyim ben öyle zannediyorum.
Peki.
Önce şişiriliyor zannediyorum.
Öyle yok vallahi ben dümdüz takıyoruz biz ama.
Tamam, ben tam sustum peki. Ben hazırım ama.
Niye? Ne için?
Çiğ köfte için.
Ama biz daha çiğ köfteye bile giremedik. Şimdi bizim önce bir çiğ köfteyle ilgili bir anlatacaklarımız var.
Tamam peki.
Efendim bugün mutfağımızda sizlerle beraber çok güzel bir çiğ köfte yoğuracağız. Ama bu yoğurma işlemini her ne kadar Muharrem hazırlansa da tabii ki Muharrem yapmayacak.
Bak bulgurun güzelliğine bak. Görüyor musun?
Çok değil mi? Kutsal topraklarımızın.
En kalitelisini aldık senin için. <laughs> Çok şımarasım var ama. Tamam, şımarmayacağım. Peki, çok özür dilerim.
Niye?
Susuyorum.
Muharrem evet bugün maşallah çok bir enerjik uyanmışsın anladığım kadarıyla.
<laughs> Ben hep öyleyim şekerim.
Ama şunu hiç kaçırmayalım ki biz zaten mutfağımızda çok eğlenceli, çok pratik ve çok keyifli tarifler çekiyoruz. O yüzden de sen de yabancı değilsin anladığım kadarıyla bu konuya. Ama bizim mutfağımızda bugün sen ve ben dışında çok kıymetli biri daha var.
Biliyorum. Tanıştık.
Tanıştınız mı? Yayın öncesi tanıştırdım size.
Tanıştık.
Evet efendim, bugün mutfağımızda bu güzel çiğ köfte hazırlayacağız ama bu çiğ köfteyi hazırlayacak asıl kişi kim biliyor musunuz? Kenwood Chef Bakery.
Kendisi Urfalı.
Urfalı değil ama seni kırmamak için Urfalı bugün oluruz tabii.
Nasıl? Çiğ köfte yapmıyor muyuz bugün?
Her yerli. Yani Urfalı değil sadece. Çiğ köfte yaptığımız için bugünlük Urfalı diyelim o zaman.
Böyle ara ara memleket değiştiriyor galiba.
Değiştiriyor.
İtalya yapıyordur arada.
Tabii tabii yapıyor yapıyor tabii.
Bir uzak doğu filan.
Yani hangi mutfaktan ne hazırlıyorsa Chef Baker hepsi oluyor.
Mesela pizza yapacağız. İtalya'ya mı gidiyoruz?
Gidiyoruz tabii. O zaman İtalyan gibi oluyor.
Vay be. Taco yapacağız mesela. Taco hamuru yapacağız diyelim.
Ama şimdi bak sana çok önemli bir...
Meksika'ya gideceğiz. Bu arada bulgur en kalitelisi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Paraya kıydık.
Harikasın. Peki bu arada Chef Baker'ın en önemli özelliklerinden birinden bahsedeceğim şimdi. Bak şimdi bak. Muharrem.
Evet.
Şimdi kapağını kapatıyorum.
Geldik. Gel gel bak. Kendi kendine tartıyor, gördün mü?
Ne o?
Kaç gram?
Aa.
Ya biz şefler için o kadar kıymetli bir şeydir ki ve hanımlar için evde. Özellikle bu tarz ürünlerde kaç gram kullandığımızı hep merak ederiz.
Aa, bu çok önemli.
Ve ürünün kalitesi açısından, ürünün daha iyi çıkması açısından hep böyle merak ediyor.
Hı.
Yok 2 su bardağı, 1 su bardağı, 120 gram, 150 gram gibi.
Gramaj önemli değil mi çok?
Çok önemli.
Hı.
İşte o çok önemli kısmını sen hiç düşünmüyorsun artık. Buraya koyuyorsun. Fazla mı geldi? Hemen boşalt. Az mı geldi? Hemen daha fazla ekle. Ve gördüğün gibi burada da böyle güzel bir sıçrama önleyici aparatımız var. Bu aparat sayesinde de her şeyi çözüyorsun. Bak şimdi onu da kullanacağım.
Müthiş ya.
Şimdi benim kenarda sıcak suyum var.
Hı hı.
Biliyorsun önce bulguru ıslatmamız gerekiyor.
Tamam.
Şimdi bulgurumuzu buradan hemen ıslatıyoruz. Ve şimdi ne yapacak biliyor musun? O kendi kendine şişecek. Böylece 125 gramken suyu da ekleyince 278 gram oldu toplamda.
Aa. Bayağı tartıyor.
Bayağı tartıyor.
<laughs>
Nasıl keyifli değil mi?
Evet.
Peki Muharrem, hazır böyle bulgurumuzu koyduk.
Tamam.
Bir senle bir sohbet edelim. Neler yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Bu ara çok yoğunum ya Özlem abla.
Hı hı.
Bu ara bayağı yoğunum. Biliyorsun Mahkum zaten bitti. Neyse. Şimdi işte
Ama nasıl güzeldi bu arada, nasıl izlendiniz? Ama tabii senin sadece Mahkum değil, İstanbullu Gelin vardı.
çok güzel işte ya. Aa, İstanbul Gelin benim mihenk taşım.
Değil mi? Değil mi?
İstanbul Gelin
Nasıl keyifli bir rol, nasıl güzeldi her şey.
benim piyasadaki ilk işimdi o. Ben o işte popüler oldum ve Nazifi oynuyordum orada. Benim için çok kıymetli bir karakterdir o. Gözlerim dolar yani o Nazif'ten bahsedince böyle filan. Ya müthiş bir işti, müthiş bir ekipti. Buradan da İstanbul Gelin ekibine selam olsun. Bütün oyuncu arkadaşlara, teknik kadroya, yapım ekibine. Valla müthiş bir işti. Bir daha öylesi gelmez yani, öyle söyleyeyim.
Yani Muharrem Türkseven'i aslında orada tanımış olduk değil mi böylece?
Ya evet, biraz öyle oldu ya. Yani piyasaya, yani sektörde çok eskiyim ama tanınırlığım İstanbullu Gelin'le oldu.
Hı hı.
Sonra da zaten çok şükür işte benim adım Melek oldu, işte Mahkum oldu, bir şey oldu.
Şimdi yeni bir proje var mı? Seni ne zaman göreceğiz ekranlarda?
Şu an yeni bir proje var. İsmini söylemeyeyim, hala hazırlık aşamasında çünkü belki ismini değiştirme ihtimali var.
Hı hı.
Ama projenin yapım şirketini söylemedim. Mahsur yok herhalde. Ay Yapım'ın bir işi. Orayla anlaştık. Ama dediğim gibi isminin böyle bir değişme durumu var. Netleştiğinde bir dahaki programda ismini dile getirmiş oluruz inşallah.
Süper. Peki oyunculuk nasıl bir şey? Gerçekten hani ekranda olmak, herkese hitap etmek nasıl bir şey? Senin için ne uyandırıyor? Nasıl bir hissiyat yaşıyorsun?
Ya tabii şey, bunun çok tanımı yok ya. Yani oyunculuk nasıl bir şey? Bu içten gelen bir şey. Ben herhalde dünyaya bir daha gelsem yine oyuncu olurdum. Dünyaya bir daha gelsem Nilüfer'le evlenirdim yine.
Bende iki tane şey var. Bir de dünyaya geldiğimde bir evladım olacaksa İpek kızım olsun isterim o.
Canım benim maşallah, hep mutlu ol.
Eşime, kızıma ve eşime ben çok çok şeyimdir yani çok bağlıyımdır. Ama oyunculuktan açtık konuyu madem öyle. Ya oyunculuk çok içten gelen bir şey. Ben hakikaten sahnede olmayı çok seviyorum. Ya bir tek ekranda olmak değil mevzu. Benim için sahnede olmak, o seyircinin karşısına çıkmak ve orada heyecanlanmak, onlara bir şey anlatmak, bir şey söylemek benim için çok kıymetli ve çok heyecanlı. Ve bitmesin istiyorum yani. Ölene kadar o sahne süreci, sahne heyecanı hep devam etsin istiyorum. Ya velhasıl kelam çok tanımı tarifi olamaz. Yani bu soruyu ben de sana sorabilirim mesela. Özlemciğim nasıl işte yemek yapmak, şef olmak nasıl bir duygu falan dediğinde muhtemelen sen de bunu tanımlayamazsın. Çünkü çok severek yapıyorsun işini.
Kesinlikle.
Evet, o çok içten gelen bir şey. Yani sana belki bugün bu işten evet para kazanıyorsun, hayatını idame ettiriyorsun belki ama hani biri gelip şu an kazandığın işin böyle 5 katını, 10 katını, 20 katını verse muhtemelen kabul etmeyeceksin yani.
Hı hı.
Hani benim işim de öyle. Ben şu an oyunculuk yapıyorum. Bana şu an X bir firma gelip ya biz senin kazandığın 5 katını vereceğiz muhtemelen yapmam yani. Hani o çünkü o içteki o aşk, evet o bağlılık başka bir şey yani.
İçten gelen.
Hani o ben çünkü çocukluğumdan beri sahnedeyim yani neyse.
Hı hı. Peki mutfakla aran nasıl?
Çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi.
Çok iyi değil mi? Biliyorum.
Yani <laughs> aşk olsun ya. <laughs> Gerçekten aşk olsun ya.
<laughs> Biliyorum. Yani değil mi efendim? Yani görüyorsunuz siz de yani mutfakla iyi bir ilişkimiz var.
Ya mutfaklarım hakikaten çok iyidir. Ya ben şöyle söyleyeyim. Böyle benim hanım bana bir gün önceden börek siparişi falan verir yani. Nilüfer'cime de buradan çok selam sevgi.
Evet Nilüfer'cim, öpüyoruz seni.
Ben bayağı hani karnıyarık falan yapıyorum böyle. <laughs> Yani normalde erkekler şey yapar işte pilav yapar filan böyle daha basit şeyler yapmaya çalışırlar. Ben daha komplike şeyleri de yapabiliyorum mesela. Ne bileyim çok güzel mesela şu sushi yaparım yani hani filan. Tabii tabii bende bayağı böyle uzak doğu mutfağı da var. Daha böyle işte Anadolu mutfağı da var filan.
Meksika'da var, Anadolu'da var.
Ya Meksika mutfağı kısmen yani Meksika mutfağını çok bilmiyorum açıkçası ama taco filan yapmışlığım yok ama neyse mesela İtalyan mutfağı mesela çok iyi makarna yaparım.
Hı hı.
Bu arada makarna yaparım derken makarnayı haşlamaktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Makarna hamurunu da çok iyi yaparım ben. Yani mutfakla aram benim böyle iyi yani öyle söyleyeyim. Bizim evde kuraldır bunu da söyleyeceğim. Ben yemeği yaparım.
Hı hı.
Nilüfer sofraya kaldırır.
Bu kadar.
Evet abi.
Nilüfer çok zor bir işim varmış. <laughs> Gerçekten. Yani
Ama onunla biz kavga ediyoruz. O girmek istiyor mutfağa böyle.
evet.
Ben yapacağım falan diyorum ki hayır ben yapacağım abi. Ya ben mutfak bende yani evde. <laughs> Bak bu çok komik ya bunu şimdi kayınvalidem inşallah izlemez. Nilüfer bana soruyor bazen. <laughs> Evde soğan var mı diye.
Şaka.
Patates var mı diye. <laughs> Tabii tabii.
Yani işler gördüğünüz gibi.
O kadar yabancı yani mutfağa.
Yani sen diyorsun ki bizim evin Şef Baker benim.
Benim abi. Benim. Yani senin kadar değilim Baker abi ama ben de elimden geldiğince hani dilimden döndüğünce bir şey yapıyorum.
Sensin. Peki. Evet. Artık birazcık tabii şimdi yavaş yavaş bulgurlarımız da şişmeye başladı. Bakalım Şef Baker neler yapacak çiğ köfteyle alakalı.
Aa, Baker başlıyor mu?
Baker başlayacak şimdi.
Aa.
Şimdi bulgurlarımız ıslandı, iyice böyle şişti de şimdi ne yapıyoruz? Hemen salçalarını katıyoruz. Bu biber salçası ve domates salçası kullanacağız. Ve şöyle hemen domates salçamı ve biber salçamı çiğ köftemin içerisine, bulgurumun içine koyuyorum.
Hem biber hem domates olmasının bir sebebi var mı?
Var. Evet.
Ha. Ya sadece domates olmaz mı mesela?
Çünkü biber sadece domates olur aslında, yapabilirsin ama biber salçası çok değişik ve farklı bir aroma katıyor.
Biber de olacak mı onda? Hı.
Ve bu arada da biber salçası olmazsa olmaz yani çiğ köftede ama eğer sevmiyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz.
Hı hı. Anne sana Kenwood Chef Baker alıyorum. Söz.
Bundan sonra tarhanalar, erişteler pratik yoldan çözümleniyor. Doğru muyum?
Kesinlikle katılıyorum.
Peki. Ben de katılıyorum. Şimdi ne yapalım? Hadi gel artık bu çiğ köftenin malzemelerini koymaya başlayalım.
Tabii. Buyursunlar.
Şimdi içerisine neler koyacağız? Bir çiğ köftenin olmazsa olmazı isot.
Isot. Değil mi? Ya bunu biliyorum bak, doğru.
Evet. Şimdi isotumuzu koyalım. Nasıl böyle acıyla aran?
Severim ya. Çok alıştım. Antep'te alıştım. Ben Gaziantep'te iş çektim. 2 sene kaldım orada.
Evet.
Normalde katiyen acı yiyemiyorum Özlem abla.
Hı hı.
Yiyemiyordum yani. Antep'te bir abi, bunlar böyle sabah kahvaltısında bayağı böyle ciğer ve acı biber <laughs> yiyorlar yani sabahın böyle altısında falan. Çok enteresan bir kültür ve ben de o kültürü bilmiyordum ve Antep'te iş çekerken 2 sene boyunca Antep'te yaşadım ve bu kültüre, bu geleneğe tanıklık ettim. Bir müddet sonra kendimi böyle sabahları <laughs> işte ciğer Japo'da buldum yani.
Bir baktım.
Sabah 6 biz ciğer yiyoruz biberle falan böyle neyse. Acayip bir de katmer yiyorlar sabahın köründe. Neyse şuna geleceğim. Acı biber yiyemiyordum ben.
Hı hı.
Antepli bir abi sağ olsun bizim böyle kaldığımız otelin dükkanı vardı onun. Böyle acı biber yiyor filan neyse. Ben dedim yiyemiyorum falan. Bana şöyle yaptı. Ye bunu dedi. Acı biberi verdi bana böyle. Dedim abi ben acı yiyemiyorum. Ya ye dedi ya. O kadar acı değil filan. Ben aldım yedim böyle. Ay yedim bir tanesini ama yanıyorum Özlem abla. Tamam dur dedi. Şimdi bir tane daha yiyeceksin dedi. Abi dedim yanıyorum. Oğlum dedi zaten acı şu anda hissediyorsun acıyı dedi. Yani ikincinin acısını hissetmeyeceksin dedi. Ağzın dedi şu an uyuşuk senin dedi filan. Abla sohbet muhabbet derken biz böyle yarım kilo biber yedik orada ya. <laughs> Ya ben Antep'te acıya başladım biliyor musun?
Ve derken acıya duyarlılığın arttı değil mi?
Şu anda acıyı yerim ve yiyorum yani.
Evet.
Ve çok da seviyorum.
Harika. Ben de zaten bol acı koydum. Bakalım nasıl olacak.
Acıya başlama <laughs> hikayem de çok enteresan oldu ama.
Değişik olmuş biraz.
Evet hakikaten. Ama çok doğru yani. Ağzın uyuşuyor.
Hı hı.
Diğer yediğin acıları hissetmiyorsun mantıken yani hani. Ve yiyebiliyorsun böyle doya doya.
Mantık aslında bir tane.
Tabii.
Şimdi biz ne yaptık? Hemen ondan bahsedeyim. Nar ekşimizi koyduk. Hafif limon suyu kullandım. Zeytinyağımızı koyduk. Isot kullandım. Birazcık sumak koydum. Çiğ köftenin olmazsa olmazlarındandır aslında o ekşi tadı vermek için sumak.
Sumak.
Bunun dışında pul biber birazcık ekledim. Hazır konuğum da böyle acıyı severken. Ve maydanoz ve taze soğanı en sona bıraktım. Neden? Çünkü onun yoğurma işlemini en sonda yapıyor olacağım. Şimdi Şef Baker artık bizim yerimize gördüğün gibi çiğ köftemizi yoğuruyor ve yoğurur bir hale getirecek.
Çiğ köftemizi yoğuruyor mu?
Yoğuruyor.
Ya Özlem abla, her şey okeyim.
Heh.
Ama şu an Chef Baker çiğ köfteyi yoğuruyor dedin ya.
Evet.
Ya <laughs> eksik bir şey var.
Ne var abi?
Şimdi Baker'cığım, şimdi sen yenisin galiba. <laughs>
<laughs> Yoğuruyorsun ama. Evet.
Şimdi senin bilmediğin şeyler var. Bak çiğ köfte yoğruluyor tamam da. Bu çiğ köfte yoğrulurken <laughs> Nemrut'un kızı söylenir kardeşim.
Ne yapmak lazım?
<laughs>
Evet, bence de katılıyorum. O zaman ama o söyler mi acaba?
Hadi. Hadi son 2, 3, 4.
<laughs> 3, 4.
Abi her şeyi var ama bir tek konuşmuyor bu arada.
Nemrut'un kızı yok. Ama onu da konuşmuyor ama dijital göstergelerle bir şeyleri söylüyor yani. Ama tabii şarkı söylemiyor.
Tamam, ben sana eşlik edeceğim. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali, sil yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesi. Onun terini sil. <laughs>
<laughs> Onun terini.
Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Biraz yoruldu mu acaba?
Yok, hiç yorulmadı.
<laughs>
<laughs> Sen yoruldun galiba biraz. Ama bence devam et ya.
Buraya beraber.
Ocağım söndü, nasıl beladır,
Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
gittin, ne devrandır dünya gözümde beladır, Allah'tan bulasın. Ama yani harika oldu ya, tebrik ediyorum seni.
Ben de bir ara sesin güzelmiş diyeceğim zannettim Özlem abi.
<laughs>
Ama bayağı Kenwood şefi övüyorsun şu anda ya. Tamam o yoğuruyor da biz de söylüyoruz yani.
Evet ama onun asıl işlem yoğurma değil mi? Ne yaptın? <laughs>
Nasıl gidiyor Baker? He? Bugün de bir şey öğrendim be. Demek ki neymiş çiğ köfte yoğururken <laughs> Nemrut'un kızını.
Söylemek gerekirmiş değil mi? Bir de ama bir de terini falan sil dedin ya.
Ay bir şey <laughs> ya bayağı.
Birisi Şef Baker hiç yorulmuyor ki. Bak hiçbir şey yap. Bak düşünsene. Yani şimdi sen koca bir çiğ köfte yapıyorsun. Misafirlerin gelecek akşam. Git bu arada diğer tarafta başka yemeklerine. Adam orada yoğuruyor zaten gördüğün gibi.
İşte şarkı söyleyemiyor yani.
<laughs> Onu da artık sen söyle.
<laughs>
Yani ne yapalım artık, onu da sen söylemiş ol, değil mi?
Yok ya, tamamen işte latife ediyorum, eğleniyoruz tabii canım yani. Biz bugün hakikaten Chef Baker arkadaşa insan muamelesi yaptık.
Tamam, iyi bari bak.
Hani madem robotsun hakkını ver. <laughs>
Hakkını veriyor vallahi, baksana harika oldu. Bak bak ne güzel. Oh oh. Sizler de evinizde çiğ köfte yaparken özellikle böyle sizin de benim gibi mutfağınızda Kenwood Chef Baker gibi güzel bir yardımcınız varsa şayet ya da mutfağınızın şefi varsa şayet Hiç korkmayın. Çiğ köfteniz önce kuru olarak başlayıp daha sonraki zamanda ıslaklığını sağlamış oluyor. Bir, o ıslaklığı nar ekşisi, zeytinyağı ve limon suyu sağlamış oluyor, bu bir. Eğer diyelim hala çiğ köfteniz çok yoğun ve kuru bir kıvamdaysa, ki benim şu an değil, malzeme listemizdeki kıvamlar da tam doğru ölçülü kıvamlardır. Eğer böyle bir durum yaşarsanız ya da çiğ köftelik bulgurunuz biraz daha kalınsa önemli bir püf nokta, dolabınızdan 2 tane buz alıyorsunuz. O buzu Chef Baker'ın içerisine koyun. Onunla birlikte çırpma işlemine devam edin. Göreceksiniz yumuşacık, ele yapışmayan bir çiğ köfte hamuru böylece elde etmiş olacaksınız. Bu da önemli bir püf nokta. Yani buzla yoğrulma diye bir şey var çiğ köftede. Bu da yine çok önemli bir detay.
Buz da yani püf noktalarından birisi anladığım kadarıyla.
Evet, bir tanesi. Aynen öyle. Ama dediğim gibi eğer bunu bu şekilde yakalayamazsak ne yapacağız? O zaman nar ekşisi kıvamıyla, zeytinyağıyla da aynı kıvamı yakalayabiliyorsunuz.
Bir dakika şimdi doğru anlıyorum ben değil mi? Şimdi attık, zeytinyağını attık, nar ekşisini attık, limon sosunu attık diyelim.
Evet. Evet.
Ama daha bunu, affedersin, daha bunun içine atıyorum nar ekşisi ilave edemeyeceğiz böyle tadını bozacak.
Hala kuruysa, ya şöyle tabii tadı bozulmaması lazım.
Biz burada buz atıyoruz.
Suyla, buzla. Aynen öyle.
Tamam.
Buz ne oluyor? Aynı şekilde humus gibi düşün. Humus da mesela yapılırken birazcık daha beyaz bir kıvam almak için kullanırız bizler buzu.
Hı hı.
Aynı şekilde çiğ köftecilerde de buzla yoğrulma işlemi vardır. O yüzden o buzla yoğrulma olur.
Hmm.
Genelde bulgurdan kaynaklıdır bu tarz yoğrulmalar.
Hmm.
Bulgurunuz eğer çiğ köftelik bulgur değilse, tam böyle ince bulgur kıvamında, esmer bulgur kıvamında değilse bu sorunu çok yaşarız. O yüzden hanımlar evlerinde kullanırken önemli püf nokta.
Önemli değil mi? Bulgur mesela normal işte bulgur pilavı yiyoruz ya mesela o bulgurla çiğ köfte olmaz değil mi?
Evet. Olmaz, hayır, olmaz. Ama çok zorda kalırsak o kısırımsı bir şey olur zaten.
Hmm.
Yani çok zorda kalırsak arada karıştırabiliriz.
Ha, anladım.
Arada gider.
Hmm.
Biz hanımlar evde genelde onları yapıyoruz.
Okey.
Şimdi ikinci bir kısım daha hemen söylemek istiyorum. Çiğ köfte.
Unutma, sonra ben sana bir şey soracağım.
Tamam. Çiğ köfte etli mi olur, etsiz mi olur?
Konuşabilir miyim?
Lütfen.
Gaziantep'te yine iş çekiyoruz. Oradaki ekibime de, Gaziantep'teki ekibime de Benim Adım Melek diye bir iş çektik Gaziantep'te Özlem abla. Selam olsun oyuncu arkadaşlara, yapım ekibine, teknik kadroya hepsine selam olsun hakikaten.
Selamlar.
Bir yere gittik. Ama çiğ köfte satılmıyor bir orada.
Hı hı. Hı hı.
Çiğ köfteyi misafirlere ikram ediyorlar.
Evet.
Ve bu çiğ köfte etli çiğ köfteymiş.
Hı hı.
Ben daha evvel hiç hayatımda etli çiğ köfte yemedim.
Hmm.
Neyse. Etli çiğ köfteyi ikram ediyorlar falan. Abla öyle bir çiğ köfte ki çiğ köfteyi satmıyorlar.
Hı hı.
Oranın bir geleneğiymiş o dükkanın.
Evet.
Bütün masalar her yer dolu. Neyse bir tane şef böyle elinde böyle çiğ köfte tepsisiyle herkese ikram ediyor. Marula koyuyor, ikram ediyor filan neyse. Abla böyle bir şey olamaz. Tadı böyle hala damağımdadır. Dedik ki biz bundan istiyoruz dedik, 3-5 porsiyon getirin abi. Dediler ki burada bunu dediler satmıyoruz biz. Buranın dediler geleneği.
İkram ediyoruz sadece.
Neyse. Şimdi o çiğ köfteyi yedikten sonra burada İstanbul'da yediğim etsiz çiğ köftelerle bunu kıyaslayacaksam eğer çiğ köfte etli olmalı bence.
Ama tabii bunun muhafazası ile ilgili bir mesele var ki değil mi?
Evet, tabii çiğ bir et.
Şu anda hatta çiğ köfteciler de etsiz çiğ köfte yapıyorlar sırf bu yüzden galiba.
Evet, doğru. Yasak.
Ama bence Antep'te yediğim çiğ köfteyi baz alacaksam etli çiğ köfte.
Anladım, peki. Ama şunu söylemekte yarar var tabii. Etli ya da etsiz hiç fark etmez. İki türlü de kullanabilirsiniz. Tabii restoranlar birazcık daha farklı. Çünkü çiğ bir ürün, tüketim sıkıntısı olabilir, ellerinde kalabilir diye yasak tabii ki. Ama biz evlerimizde yaparken aynı şekilde eğer etli çiğ köfte yapacaksanız yine Kenwood Chef Baker'ın içerisine bulgurdan hemen sonra aynı anda etinizi koyabilirsiniz. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmaz. Yoğurma işlemini hep birlikte yapıyor olabilirsiniz.
Eti ne zaman ilave edeceğiz peki?
İşte bulgurdan hemen sonra.
Ha, bulgurdan sonra ilave edeceğiz, tamam.
Tabii hemen sonra eti de ilave edeceğiz ve arkasından salçalarını koyduktan sonra soslarını da koyup ilave edeceğiz.
Mesela biz bir çiğ köfteyi burada yoğuruyor olsaydık mesela, değil mi şu anda?
Evet.
Bayağı yoğuracaktık, edecektik, yorulacaktık filan.
Hı hı.
Belki bu kadar sohbet edemeyecektik. Çünkü o bir meşgale sonuçta yani.
Tabii ki.
O onunla uğraşırken sohbet de edebiliriz tabii ama onun burada olmaması... Baker! <laughs> Şef Baker'ın bunu burada yapıyor olması bizim burada mesela sohbet etmemizi sağladı filan gibi gibi.
Baker yoğurdu. Kesinlikle. Şimdi bir bakalım mı ne durumdayız hemen. Evet, gördüğün gibi harika bir çiğ köfte böylece hazırlamış olduk.
Aa, bayağı çiğ köfte oldu hakikaten.
Sevgili Muharrem, değil mi? Bak şimdi bunu nereden anlayacağız?
Şaka gibi. Baker, ben böyle bir şey beklemiyordum.
Önemli bir püf nokta vereceğim bu arada. Çiğ köftenin hiç elini sürmek istemiyorsun değil mi? Olup olmadığını nereden anlarsın? Yine böyle spatulayı alıyoruz elimize. Bak şimdi şöyle dokunduruyoruz. Gördün mü? Bomboş bak.
<laughs> Ya.
Bak. Bak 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 bak. Şimdi sen şimdi dersin ki niye kabul etmiyorsun?
Ben anlamam. Bir de ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Bak ama bak bak bomboş görüyor musun?
<laughs> Ya.
Neyi kabul etmiyorsun anlamadım. Oldu işte çiğ köfte.
Şimdi burada bak şimdi Baker'cığım. Bak güzel kardeşim.
Evet.
Şef. Bak robot mobot dinlemem. <laughs> Beni iyi dinle.
Sen de bizim şef...
<laughs> Çiğ köfteyi yoğururken bir, Nemrut şarkısını söylüyorsun. İki, bu çiğ köfte bittiyse, yoğurması bittiyse kardeşim benim, nasıl anlıyoruz biliyor musun? Biz bunu böyle alıyoruz, tavana atıyoruz.
Nasıl?
Yapışıyorsa olmuş. Yapışmıyorsa biraz daha yoğurmaya ihtiyaç vardır. Bak. Bak sana bugün o kadar kıymetli bilgiler <laughs> verdim ki.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim sana. Anlamadım şimdi ben spatula bilgimi sen çöpe attın. Şimdi diyorsun ki ben illa yapayım. Buyur o zaman. Ah, sana hemen şöyle bak kolayca çıkar.
Bu arada şey, tamam işin şakası bir yana hakikaten mevzu şu mu Özlem abla?
Evet, şakası bir yana gerçekten mevzu. Evet, dene.
Mevzu yok, şunu hakikaten merak ettim.
Evet.
Bunu koyduk içine diyelim.
Evet.
Hakikaten buraya yapışmıyorsa bu kıvam artık oldu anlamına geliyor.
Evet. Kıvam oldu. Evet, doğrudur.
Ama ben tamam bu okey.
Okey. Bir de sen
Ama ben buradan bir sıkım alırım, bir tavana atarım baba.
tavana atma, tezgaha at bence sen.
Bu arada eğer dediğim gibi bulgurunuz ıslak değilse artık çiğ köftelik hamurunuz, elinizi ıslatarak eldivenle yapmanız çok daha kolay. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum ya da elinizi ıslatın.
Atıyorum. Ya böyle çarpmaya gerek yok herhalde. Şu an oldu bu. Anlamına mı geliyor bu yani yapışması?
Yani bence oldu. Bir bak bakalım.
Hı. Aa.
Gördün mü? Şimdi çiğ köfte yaptıktan sonra birazcık böyle toparlanması için beklemekte yarar var. Bunu özellikle söylüyorum size. Çünkü ıslak bir ürün, ıslak ürün olduğu için birazcık bekletmeniz en doğrusu olur.
Ben bekletemeyeceğim. Bir tane yiyebilir miyim?
Tamam, lütfen ye, lütfen.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bir şey değil mi? Çok iyi olmuş bu ya.
Şef Bey inanılmaz çalışıyor ya. Görüyorsun değil mi? Ne kadar başarılı. Yani şimdi saatlerce düşünsene, yaklaşık 1,5 saat boyunca yoğurman gereken çiğ köfteyi 15 dakikada Şef Baker sizin yerinize yoğurdu.
Müthiş olmuş. Baker'cığım eline koluna sağlık. Hakikaten çok iyi olmuş. Vallahi bayıldım. <clears throat>
O zaman ben şimdi güzel bir tabak hazırlayayım mı?
Yap bir abla, yiyelim şöyle be ha.
Hemen. Hemen bir tabak hazır. Ama ben tabak hazırlarken sen şöyle geç. Bu arada şunu merak ediyorum. Sana sormak istediğim bazı şeyler var.
Buyursunlar.
Oyunculukla ilgili gelmek istediğin son nokta nedir? Ya hedefin ne?
Doğru anladığımı düşünüyorum Özlem abla.
Evet.
Hedefin ne hikayesi?
Hı hı.
Benim aslında çok acayip bir hedefim yok. Ben bugün oyuncuyum, tiyatrocuyum.
Hı hı. Hı hı.
Bugün ben sahneye çıktığımda, X bir oyunda, X bir karakteri canlandırdığımda ya da bir dizide bir performans sergilediğimde ya da bir sinema filminde bir karaktere hayat verdiğimde, tırnak içinde söylüyorum tabii bunların hepsini.
Hı hı.
Seyirci bana aferin ya Muharrem çok iyi performans sergilemiş deyip beni alkışlıyorsa ben zaten hedefe ulaşmışımdır. Ben 35'inde de bunu yapmak istiyorum. Allah ömür verirse 70'inde de bunu yapmak istiyorum. Yani ben oynadığım rollerin hakkını vermek, layıkıyla yapmak istiyorum işimi ve beğeni almak istiyorum yani. Evet, Muharrem 20 sene önce falanca karakter oynadı ve çok iyi oynadı deyip alkışlandıysam 20 sene sonra da X bir karakter oynadığımda hala aynı alkış devam ediyorsa ben hedefime ulaşıyorumdur zaten ve ulaşmışımdır neyse. Benim böyle bir hedefim var. Yani çok acayip bir beklentim yok. Çok acayip hedefleri olan bir oyuncu değilim yani. Sadece işimi layıkıyla ve düzgün yapmak istiyorum.
Peki bir oyuncu için alkış çok mu önemli?
Tabii.
O zaman ben seni alkışlamak istiyorum.
Ben seni alkışlıyorum. Ben seni alkışlıyorum Özlem abla.
Ve gördüğün gibi herkes de seni alkışlıyor. Çünkü alkış bir oyuncu için gerçekten çok önemli. Bunu biliyorum. Bu arada ben de bir tiyatro eğitimi almış biri olarak kaldı ki sen biliyorsun.
<laughs> Sinema.
Yakında ekranlarda, dizilerde beraber oynuyor olacağız.
Bu konuda bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Programın da sonuna geliyoruz galiba.
Evet.
Bu konuda evet, alkış meselesi bence çok önemli ama ben şuna daha çok takığım. Yaptığın iş ne olursa olsun, doktor da olabilir, garson da olabilir, kağıt toplayan adam da olabilir, şef de olabilir, hiç önemli değil.
Yapılan işi yapan kişi, icra eden kişi severek, isteyerek, arzulayarak yapıyorsa ve layıkıyla yapıyorsa o garson olsun, doktor olsun, şef olsun hiç önemli değil. Ben onların hepsini alkışlıyorum abla.
Kesinlikle ben de öyle.
Gerçekten alkışlıyorum yani.
Gerçekten
İşini iyi yapan herkesi ben alkışlıyorum.
bugün aynı fikirdeyim seninle. Aynı şeyi düşünüyorum. Emek veren herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Ama büyük emeklerin bir tanesi bugün kim verdi bize?
Baker!
Şef Baker. Şef Baker'ı alkışlayalım beraber.
<laughs>
Bize 1,5 saatte yoğurmamız gereken çiğ köfteyi sadece 20 dakikada gördüğünüz gibi harika bir çiğ köfte olarak yapmış oldu. Şimdi artık bundan sonra da bize yemek düşer.
Evet.
Evet, başka bir videoda tekrar görüşünceye dek diyeceğim. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Senin yanında olmak, senin yanında olmak bana çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Gerçekten burada olmak, bu ekiple olmak, bu arada kamera arkasında da bizim bayağı böyle bir çalışan ekibimiz var. Çok teşekkür ederim. Çok iyi ağırlandım. Sağ ol, var ol Bezlem abla.
Canım benim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Şef Baker'a <laughs> asıl ona teşekkür ederim.
<laughs> Ay.
Canım çok.
Abla.
Gerçekten başka bir videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
İşsiz kalmayın. Hoşça kalın.
<laughs>